Çok uzun konuşamayacağım çünkü İzmir'e hızlı bir şekilde dönmemiz gerekiyor. Gelecek maçımız için de gereken toparlamaları ve gereken çalışmaları yapmamız için. Bugün baktığınız zaman sahada klasik bir Göztepe oyunu sergiledik biz. Burası da çok alışık değil böyle oynanmasına. Çünkü gerçekten oyunu uzun süre domine eden ve etkili olan bir takım olarak sahadaydık. Bundan dolayı mutluyum ve oyuncularımla da bu konuda gurur duyuyorum. En hızlı şekilde şu anda önümüzdeki maçlara hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü kritik bir süreçten geçiyoruz. Çok da fazla zamanımız yok. Bu kısa süreçte en iyi sonuçları alıp daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Bu maç için ekstra bir motivasyon yoktu. Her takıma, her maça aynı motivasyonla, aynı duygularla çıkıyoruz. Reaksiyonlarımız da kenardan baktığınız zaman aynıydı. Her maçta bazı reaksiyonlar gösteriyoruz. Bunlar tamamen oyuna ufak tefek müdahaleler, oyunda daha iyi şeyler yapabilmemiz, bazen hakem kararlarına, bazen de oyuncularımıza bazı ufak tefek uyarılarla ilgili reaksiyonlar olabiliyor. Ama her maçta aynı reaksiyonları gösteriyoruz. Aslına bakarsanız bizim çalışma sistemimizde çok da fazla değişen bir şey olmayacak. Gideceğiz, bugün döndüğümüzde maçı izleyeceğiz, analiz edeceğiz. İyi bir oyun oynadığımızı biliyoruz ama tabii ki hatalarımız oldu. Bu hatalarımızı analiz edeceğiz. Bunları arkadaşlarımızla paylaşacağız. Daha sonrasında gelecek oynayacağımız Adana maçı, Adana ile ilgili seyredeceğiz. Onlarla ilgili analizler, planlar yapacağız. Ve her maç bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Gerisi bunun haricinde olan noktalar çok fazla benim elimde olan şeyler değil. Tabii ki puanlara ihtiyacımız var. Bu puanları kazanmak için biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.